Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynayacağız. Kuzenim Enes'im var yanımda. Kuzenim Enes'im derken Enes yani. Onun da kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Benim de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı. Arkadaşlar üzücü bir haberim var. Arkadaşlar benle evcil hayvanlarda arkadaşlar iki tane dalmaçyalı var. Ben onları mutasyona uğratmak istiyorum. Ben de dalmaçyanın çıktığı yumurtadan bir tane aldım arkadaşlar. Açtım. Gitti bana baykuş verdi. Ya 3 tane baykuşum oldu. Bunları da birleştirmek için çok zaman harcamam lazım. Arkadaşlar ben artık bu dalmaçyalıyı çıkarmak istiyorum. Allah aşkına ya. Şimdi Enes de giriyor. Girdi mi Enes?
Gireyim. Nerede?
Arkadaşlar şu anda oyuna giriyor. Oyuna başladı mı sen?
Başarı.
Arkadaşlar var. Girdi mi?
Evet, çevrim içi diyor şimdi.
Tamam, çevrim için diyor. Tamam, çevrim içi diyebilirsen oyundan girdin mi? Bilmiyorum. Bu. Ay davet et değil. Ziyaret et. Ah, ekrana dokunma. Tamam arkadaşlar. Az sonra geliyor.
Ve
3, 2 ve ay.
1. Bu yaşında. Ben de geleyim şimdi. Bu ne ya?
Şimdi arkadaşlar gel sen de Enes, sen de aç.
Ben <laughs> Ben de seni göremedim.
Evcil hayvan yerine gel. Biliyorsun değil mi? Biliyor musun? Biliyor musun evcil hayvan yerine?
Biliyor.
Enes Allah aşkına ya, şurayı bilmiyor musun?
Şuramı kırdım.
La şurası parmağımla gösteriyorum ya. Gel içeri.
Beni niye yıkadın teşekkürler.
Sana bir tane hayvan açtım şimdi aşağıda girmeyeceğim. Geç geç Enes, geç geç.
Hayır.
Heh. Şimdi rastgele bir tane hayvan çıkacak. Ama dalmaçyalı çıkmıyor ya. Tabii 50 saniyeden bir şey olmaz.
28.
Ben şu dalmaçyalıyı açmak istiyorum arkadaşlar ya. Çok güzel.
Alamam ki.
Neden?
28 şey diyor.
1500 lira yok mu? Hayır, aslında bu kendisi otomatik açacak bak 40 saniye sonra. Gel Enes. Ondan dalmaçyalı çıkmıyor da bir dakika arkadaşlar. Ondan ne çıkıyor ben de onu bilmiyorum ki. Bir dakika ya.
Ege, parayla satın alabiliyor muyuz dalmaçyalı çıkandan?
Hayır.
Olsaydı var ya bana da çıksaydı seninle takas ederdim.
13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 10.
Aa, arkadaşlar alabiliyor muyum?
Bu arada arkadaşlar biraz sessiz konuşmamız lazım. Saat çünkü 12.
12 değil.
Gece 12.
Oha! Saat 12 mi lan? Bir dakika arkadaşlar, çağırdı. Video durdu.
Arkadaşlar Ege'yi trolleyeceğim. Tableti buraya saklayacağım. Her şey kamera her şey olacak. Sessiz olun. Ege, bir dakika arkadaşlar çarp geliyor. Ege tableti mi getirsin?
Hayır.
Götürdün mü tableti?
Hayır. Ama buzdolabının şişini çıkarmak zorundayım.
Tablet nerede? Tablet nerede?
Orada.
Ya.
Ya aldın Enes, ver şunu.
Ya trollemek istedim. Şey. Kaydı da başlattım bu arada, haberin olsun.
Abi ver.
<laughs> Kaydı da başlattım, haberin olsun, bir şey olmaz. Getir şarjı.
Şunu buraya
Kapıyı kapat, sesler duymuyor.
Kakılmıyor.
Fırat Eren gelebilir ha.
Tamam. Gelsin, gelsin. Video başlatalım mı?
Evet. Başka bir şey.
Biraz çok oyalandık arkadaşlar. Uyanmaya
Parayı nasıl satın alacağım şimdi?
Bakın az sonra açılacak.
Bir saniye diyor. Şu.
Tavşıyor.
<laughs> Şu. Bu ne?
Saat 1'e. Ya sen saat 1'e kadar uyanık kalamıyor musun?
Olabilir. Şu.
Ne çıktık girdik işte.
Şu.
Gel.
Kaç dakika?
15 elmasım var. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan ona da bir tane bundan açalım.
Ne ki o? Dalmaçyalı çıkan mı?
Hı hı. Ay reklamı bastım.
Çıkan. Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıllı bacak.
Bekle.
İki tane şey diyor. Reklam varmış. Among Us'tan var lan. Çalıntı oyun haber vermeden yapılmış.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Reklam geçirmesi için.
Şimdi arkadaşlar bir tane Enes'e de kutu açacağız. İçinden dalmaçyalı çıkarsa Enes'i 5. seviyeye yükseltip dalmaçyalı ben ona kar baykuşu vereceğim. O bana dalmaçyalı verecek. Dalmaçyalıları birleştireceğiz arkadaşlar. Bu arada bende baya baya binek var. Binek. Arkadaşlar baya baya var.
Bu arada Ege ismini söyle, belki seni takas yapmak isteyenler falan.
Yani tamam arkadaşlar, ismimi söyleyeyim. Hatta size direkt ismimi vereyim. İsmim arkadaşlar.
Ben söyleyeyim mi?
Böyle. Bakın arkadaşlar.
Umut Ege Pro 154.
Ayarlar. Umut Ege Pro 154 neydi? Şu arkadaşlar bir dakika. Ay yanlış bastım. Heh.
Ege bu annenin ismini söylemeyeyim ismini de.
Ya bu. Ay söyleme.
Değil mi?
Bakın arkadaşlar bu benim, bunlar benim ismim arkadaşlar. Yani arkadaşlar mesela bakın bunlar. Size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlara gidiyorsunuz buradan. Bakın hatta göstereyim.
Bilmeyenler için bu arada.
Göstereyim. Bakın bu. Buna giriyorsunuz arkadaşlar.
Sağ üstte bu arada.
Gösterdim ya inşallah. Arkadaşlar buradan şuradaki arama butonu var arkadaşlar. Bakın şurada. Buraya basıyorsunuz. Buraya. Buraya bastıktan sonra buraya basıyorsunuz. Bu takma ad yazıyor şurada. Arkadaşlar bilmeyenler için gösteriyorum. Bilenler direkt burada geçebilir. Buraya ismi yazıyorsunuz. Buraya da şey yazıyorsunuz. Ben şimdi yazacağım arkadaşlar. Şimdi hemen yazalım. Şuraya ismimi yazayım.
Benim ismim yazın.
Umut Ege Pro 154.
54.
Buraya da işte 694 yazıyoruz.
694. Benim.
694. Yani benim şifrem gibi olanı. Araya basıyoruz. Ara. Bakın ben çıktım. Gördüğünüz gibi. Kendime arkadaş ekleyebiliyorum arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaş istekleri. Kendi <laughs> Arkadaşlar. What? Arkadaşlar
Ananı hukkuma. <laughs> Ananı hukkamını.
kendimi nasıl ben arkadaşlar bu ne?
Ege neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Hayır oğlum ben kendimi nasıl ekledim arkadaşlar, bunu daha yeni öğrendik.
Oyun hatası.
Ay bug bulduk arkadaşlar. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi elmas bulmaya gidelim. Gel hele.
Bilmiyorum. Gitsene oğlum.
Nereye gidiyorsun?
İleriden mi geç?
Çıksana.
Buradan mı?
Çıksana.
Tamam arkadaşlar gel. Şimdi ona elmas kazandırmamız lazım.
Hangi taraftan çıkacağım? Buradan mı?
İstediğin yerden çık. Bekle.
Ne diyor lan?
Atla. Atla arkaya. Atla arkaya.
Ne diyor?
Arkaya atla. Arka atlaya. Atlasana.
Atladı.
Heh.
Şöyle.
Arkadaşlar şimdi onu bir tane yere götüreceğim. Orada onda gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada bir tane kutu olması lazım. Ben aldım. Onda var mı bilmiyorum. Şurada bir yerde kutu var mı görüyor musun?
Ha?
Buralara bak, kutu var mı? Şu kenar. Aaaa!
<laughs>
Yokmuş arkadaşlar. Ama elmasa ihtiyacımız var arkadaşlar. Ama nasıl?
Oha saat 12.30 olmuş.
Bir şey olmaz. İsterse bir olsun. Bu kaç? 10. Arkadaşlar biraz daha devam edeceğiz. Elmas bulmaya çalışacağız. Ver bir onu sen. Bir dakika arkadaşlar.
Yapıp geliyor. Uğraşmayalım.
Şimdi arkadaşlar Enes'in evine gidiyoruz. Sen nereden gideceğimizi söyle. Burası mı?
Gel gel. Sola dön. Hafif sol.
Böyle mi?
Git. Bir dakika sol sol. Ha, öyle dümdüz git. Birazcık daha sola git.
Nereden?
Git öyle. Git öyle. Ha bak tam iyisin sen. Çok iyisin şu an.
Tam gördüm.
Hadi.
Tamam bekle.
Al.
Sen evin içine gir.
Ne güzel
Öyle. Evi düzenleyeceksin.
Evi düzenleyince elmas mı geliyor?
Evet, para geldi bize. Ondan sonra.
Bana ya da almak çıkmaz. Sen niye hayallerini kırıyorsun?
Ya belki çıkarsa, ya tutarsa, şöyle yerlerini merlerini
Yoğurt mayalıyorum. Yoğurt.
Tamam işte bunun yerini değiştirelim. Şu dolabın da yerini değiştirelim. Evini biraz şey yaptık ama.
Ne? Şey.
Bununla. Oo, 15 elmas. Okey. Tamam arkadaşlar 15 elmas da kaptık.
Şimdi paket açabiliyoruz orada.
Evet.
7 elmas.
Arkadaşım inşallah arkadaşlar bakın. İnşallah dalmaçyalı gelir.
Gözü. Ben açacağım.
Tamam sen aç. Hadi. Hadi dalmaçyalı gelsin. Hadi aç.
Ben bakıyorum.
Gelmedi değil mi? Ya bu ne? Evet, açıyorum.
Bir dakika. Bir tane daha açabilir miyim?
Hayır.
Yetiyor sanırım.
Bunu açabiliyoruz.
Nerede?
Çık evden.
Neden?
Hatta bekle, ver telefonu bana. Sen markete gir. Markete gir. Evcil hayvanlar. Almak falan var mı burada? Devasa, şahane, hızlı, tatlı. Ha tatlı. Hem de 5 tane. Oo. 5 tane bunu alalım. Bir tanesini açalım. Bir tanesini açıyoruz. Reklam izle. Evet arkadaşlar şu anda açıyoruz. Videoyu durduruyorum. Görüş. Seslerden dolayı özür dilerim.
Arkadaşlar ikincisinde de aynısı çıktı. Ben böyle şansım ben bil.
Gri Sultan papağanı çıktı.
İki kere.
İstesek çıkartamayız ha.
Üçü de çıkartırsak yok. Arkadaşlar üçüncü paketi de açacağız birazdan. Bir 20 saniye bekleyin.
Şu buralarda falan arkadaşlar şöyle şöyle yapayım, buralardan anlayın. Arkadaşlar buralarda Captus'tan şey yapacağız. Buralarda onun videosunu da buraya koyacağız arkadaşlar. Burada şu anda o videoyu izliyor olacaksınız. Ama arkadaşlar uzun süre etkin olmadığı için o sunucudan atıldım. Şimdi yeniden giriyorum.
Arkadaşlar açıyoruz bakalım. Bu sefer Ege açsın, ben bakmayacağım.
Arkadaşlar neydi ismi? Siz görmüyorsunuz ama şu anda açıyoruz. Dalmaçya çıkmadı. İki kere üç çıktı. Gri Sultan papağanı çıktı. Şimdi ne çıkacak bilmiyorum. Bunun için çok uğraştık arkadaşlar. Bir abonenizi, like'ınızı hak ettik bence.
Ve 3, 2, 1.
Açıyorum bir.
Ya! Dalmaçyalı! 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 Benim telefondan!
Yes!
Benim telefondan!
Sonunda! Sonunda! Sonunda!
İkinci de.
Oh! Sonunda arkadaşlar! Oh! Arkadaşlar çok uğraştık.
Ama bir sıkıntımız var. Üçüncü seviye.
İşte 5. seviyeye şuraya çıkaracağız şimdi. Bir dakika. Bakalım kaçıncı seviyede şu anda?
Dalmaçyalı şey 3.
Şu anda kaçıncı? Üçüncü. Şimdi bekle bakalım bir. Bir tane. Bir sadık. Tamam. Bir tane sadık dost giyim eşyası al diyor. Dalmaçyalı'yı al. Bir tane al işte, bunu alamıyorum ama. Şöyle al bir tane rastgele. Ne geldi?
Dalmaçyalı'ya pembe kulaklık taktım.
Aldım. Ha pardon. Ha tamam, bir tane daha yaptık. Son bir tane daha yaparsak arkadaşlar 4 oluyor.
Günlük seviye mi oluyor?
Kendi bulunduğu oyunları topladığınız bir günlük görev tamamla. Bir günlük görev tamamla. Tam tamamladım. Bakalım.
Olmadı. Bunu da alalım. Tamamladık mı? Tamamladık. Şimdi arkadaşlar 4. seviyeye çıkacak. Bakın üstünde 4 yazıyor zaten. 4. seviye arkadaşlar. 400 lira kazandı. Şu anda bu arada Enes'in telefonundan ben oynuyorum. 3 parça mobilya. Onu da tamamladım.
Biraz kamera diyorum. Tablete yaklaş. Ses
Tamam. Şu anda arkadaşlar bir tane daha tamamlayacağım. 4, 5 günlük görev tamamla. 10 parça mobilya. Destesi 4 farklı sağlık destesi. Tamam. Evinde bir tane beğeni alıyorsun şu anda. Tamam. Bir tane daha açtık. Evet. Evinde bir beğeni aldım. 500 lira. Altın yani. Son bir tane. Şöyle kolayları yapıyorum arkadaşlar. 3 özel meydan okuma kazanımı. Bir ev satın al. Bir ev satın alalım. Evet. Şu ucuzlardan alıyorum ben, tamam mı?
Tamam alalım şu.
20 bin liradan alıyorum. Çok almıyorum ben param gitmesin diye, tamam mı? Al.
Ve 5. seviye.
5.
5.
Evet arkadaşlar, şimdi hayvanları hemen değiştiriyoruz. Gel.
Üstüne tıkla.
Kabul et. Arkadaşlar şimdi değiştiriyoruz. Sen seç hayvanı, dalmaçyayı ver sen bana.
Böyle iki tane şey seçeceğim.
Bekle.
Seçtim bile. Onayla değil mi?
Bir dakika. Hayır. Oraya de. De. Ben de sana kaybolmuşum. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne? Nadirmiş bu. Bir şey bakıyorum. Tamam. Alabilirsin kaybolmuşunu.
Onayladım ben de.
Adil olmayan takas. Aman boş ver. Ben Dalmaçyalı gelsin de yeter.
Kabul et dedim.
Okey.
Ve
Dalmaçyalı'yı aldık arkadaşlar. Sonunda yani arkadaşlar o kadar çok uğraştık yani.
şimdi ben bunu takacağım. Nasıl takacağım?
Evcil hayvanlara basıyorsun. Oradan şunu basıyorsun. Bunlarla.
Bize en iyisi karabaykuşu mu?
Evet. İstersen bunu da al.
İkisi oluyor mu?
Hayır, bir tane.
Karabaykuşu.
Ben de arkadaşlar Dalmaçyalı'yı seçiyorum. Bir.
İki evrimleştiriyoruz.
Şimdi evrimleştireceğiz az sonra. Şöyle hemen gözlük ve kulak bunları takalım. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu güçlendirmeye gidiyoruz.
Bu arada benim sayemde Dalmaçyalı'yı evrimleştireceğim.
Hadi. Gel. Tamam arkadaşlar. Gel.
Arkadaşlar şimdi
O nasıl koşuş lan? Hacı yani bir kere Chapter 4'ün sonlarında şey yapıyor ya.
<laughs> bir dakika arkadaşlar. Ben şuradan zırh giyeceğim.
Benimki zıplayarak şöyle şöyle geliyor adam mesela.
Bir dakika.
Şöyle.
Ha bu değil. Bu da değil. Ha bu. Şuna takayım. Yüzüm ne nasıl olursa olsun bir şey olmaz. Tam böyle olsun. Gel. Şu hızlı koşmaya çalışıyor mu? Çalışıyor. Gel.
Hızlı koşma nasıl koşuyor?
Onun için bu zırha ihtiyacım var. Gel gel buraya.
Gideyim mi?
Aha.
Evet bizimkiler geliyor ya.
Onlar gelmeyecek çünkü. Koşu yarışması.
Ben koşamam.
Koşacaksın. Yavaş koşacaksın ama. Benim kadar hızlı değil yani.
Sen beni yener.
E işte ben yeneyim ki benim hayvanım güçlensin. Tövbe estağfurullah. Benden hızlılar da var. İyi oynayanlar mesela. Bak benimki daha başlamadı. Seninki başladı mesela. Bak seninki daha ooo.
Ben yenemem.
Senin geri sayım da başladı. Benimki daha başlamadı bak. Şimdi açık bir tane yerden direkt gireceğim. Tamam. Buradan gir. Evet arkadaşlar. Keşke şeyi taksaydım ya. Deniz kızı şeyini. Aldım ben onu arkadaşlar. Kaç liraydı hatırlamıyorum. 10 bin altın galiba. Hatırlamıyorum tam. Yanlış hatırlamıyorsam 10 bin altında. Şimdi kaç lira bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 10 bin. O da yanlış hatırlamıyorsan ha. Kızmayın ondan sonra yok bu 50 bin lira. 50 bin lira değil de. Mesela bu 100 bin lira. Yo hiç yalan söylemeyin falan demeyin yani yorumlarda. Çünkü hatırlamıyorum doğru düzgün. Allah ya.
Peki sen neredesin?
Ben seni geçtim büyük ihtimalle. Baya baya ilerideyim çünkü. Evet kazandım ben.
Sen kazandın mı? Ne ara kazandın?
Kazanmadım. Kazanmak üzereyim.
Güzel.
Anneanne videodayım. Ya anneanne git ya.
Ben de bitirdim.
Olmaz.
Bak baban yukarı çağıracak yine aşağıda yatsın dedim ha.
Evet arkadaşlar ve o sen benden önce kazanmışsın.
Vallahi mı?
Ve
<laughs>
hiçbir şey.
Ne ayakalım?
Hiçbir şey. Kuzenim geldi.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aldım şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyleydi arkadaşlar. Tabii video bitmeden önce böyle bakmaya bakmayın. Ama şimdi arkadaşlar bu Dalmaçya değil sen susamış.
Hadi kalkıyorsunuz oradan yataklara siz çıkın.
Neden? Arkadaşlar arkada çok fazla ses var. Sonra videoyu bitiriyorum. Kanala abone olup videoyu açmayı unutmayın. Yarın bu videoyu devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Abone olup videoyu açmayı unutmayın. Görüşürüz.